Sabah gün doğduğunda buluş sen de kuzucukla. Her gün yeni bir macera keşfet, öğren onunla. Tıpır cik cik ibikli, oyunlar çok çok renkli. Lak lak kös kös bademli, neşelen ve gülümse. Koş gel durma eğlen, bizimle çiftlikteyken. Koş gel durma eğlen, bizimle çiftlikteyken. Koş gel durma eğlen, bizimle çiftlikteyken. Koş gel durma eğlen, kuzucuklar çiftlikteyken.
Yanlış anlama.
Kuzucuk! Kuzucuk! Hadi acelem var. Bu saatte uyuyor musun?
Demek ki ibikli olmadan da zamanında uyanabiliyorum. <laughs>
Galiba evde değil.
Badem? Badem! En iyisi hemen Tostos amcanın yanına gideyim. Neler oluyor?
Tostos amcaya yardım edeceğim. Traktör bozulmuş. Birkaç parçası değişecek. Biber kurutma gününü yarına bırakalım dedi.
Biber mi? Hayır, biber istemiyorum.
Of! Ah! Biber kurutma günü diyorum. Tostos amca yarına bırakalım dedi. Geç olmadan herkese haber ver.
Tabii ya. Nasıl da unuttum. Bugün biber kurutma günü. Badem bunu söylemeye çalışıyordu. Hı. Geçen yıl bu işimi görmüştü. Ama şimdi çok biberimiz var.
Kuzucuk!
Merhaba Lak Lak.
Ne yapıyorsun?
Yeni buluşumu deniyorum. Badem uğradı sabah. Tostos amca biber kurutma işini yarım bırakmayın demiş.
Nereden gelmiş?
Hemen başlayalım işe diyorum. Daha biberler toplanacak, çekirdekleri çıkartılacak, ipler kesilecek, sonra biberler ipe geçirilecek. Nasıl yetiştireceğiz hepsini?
Ne?
Traktör diyorum. Biz kullanacağız traktörü. Birazdan tarlada buluşuruz.
Peki.
Ay, galiba biraz alıştırma yapmam gerekecek.
Hüp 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 hüp. Bu dalda dolu. Bu da. Bu da öyle. Hüp. Tarihi bir gün olacak. Gelmiş geçmiş en biberli gün. <laughs> Bakayım şu sırada durum ne? İşte bu. Harika. Bu üstün başarınız için tebriklerimi lütfen kabul edin. Lak lak, tarlanın güzelliğine bak. Şuradakini mutlaka görmelisin.
Hiç zaman yok İbikli. Acele etmeliyiz. Kuzucuk dedi ki, biberler topla ezilecek, çekirdekleri ekilecek, ipler getirilecek. Nasıl yetişeceğiz bu işlere?
Sen hiç meraklanma. Bu güçlü kanatlar... Bir dakika. Sen az önce biberler topla ezilecek mi dedin?
Hadi İbikli hadi. Beni hala lafa tutuyorsun. Daha traktörü getirmemiz gerekiyor.
İşte bu. Tostos amca nihayet izin verdi. Ne zamandır bugünü bekliyordum.
İbikli, dur biraz. Nereye? Burada yapılacak işler ne olacak? Daha çekirdekleri ekeceğiz.
Üzgünüm Lak Lak. Beni çok önemli bir görev bekliyor.
Kurutulmuş biberleri ufalayıp zeytinyağıyla karıştırıyorsun. Buram buram kuru biber kokusu ve zeytinyağı. Akşamları da kurutulmuş biber dolması ve yoğurt. Ay, tam ağzıma layık.
Hüp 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 hüp. Çekilin bakayım oradan. Çekilin. Çok yaklaşmayın. Traktör kullanmak dikkat ve daha da önemlisi yetenek ister.
Ne oluyor İbikli?
Tostos amca traktörü kullanma görevini bana vermiş.
Sana mı?
Aynen öyle. Hüp. Siz ne yapıyorsunuz burada? Tarlada tonla iş var. Durun bakayım. Neler vardı? Biberler top gibi sektirilecek. Çekirdek çitlenecek. İpler gerilecek.
Çekirdek mi çitlenecek? Bu işten bana göreymiş.
İp germek mi dedin sen?
Ya ne sandınız? İş dağlar kadar. Hadi hemen gidin, ben de traktörü getireceğim.
İşler ne kadar hızlı biterse kurutulmuş biber ziyafeti o kadar erken başlar. Hadi Cikcik, elimizi çabuk tutalım.
Beni bekle Tıpır.
Bir tarla dolusu biber toplanmayı bekliyor.
İyi ama burada kimse yok.
Dinlenmek için ara vermiş olabilirler.
Doğru söylüyorsun. Biz de onları bekleyelim.
İbikli çok iş var dedi. Hiç zaman kaybetmeyelim. Ben hemen çekirdek çitlemeye başlıyorum.
O zaman ben de ipleri gereyim. Ama bir dakika. Daha biberler toplanmamış ki Tıpır.
Kuzucuk yeni bir yöntem bulmuş olabilir. Belki önce biberleri ipe dizip sonra toplamaya karar vermiştir. Böyle daha hızlı olmaz mı?
<laughs> Kuzucuk bir yolunu bulduysa olabilir.
Ne duruyoruz? Başlayalım o zaman.
<laughs>
Yanlış anlamak kolay. Dinlemezsen her olay. Karışmadan tüm işler. Sözlerime kulak ver. Baştan yaptım hatayı, bak gör şimdi şu anı. Tüm işlerim karıştı, sanki örümcek ağı. Yanlış anlamak kolay. Dinlemezsen her olay. Karışmadan tüm işler. Sözlerime kulak ver. Baştan yaptım hatayı, bak gör şimdi şu anı. Tüm işlerim karıştı, sanki örümcek ağı.
Neden çalışmadı bu? Nerede yanlış yapıyorum acaba? Hüp. Belki de en baştan başlamalıyım. Tekerlekler sağlam ve önünde engel yok. Hüp hüp. Yakıt deposu dolu ve hazır. O halde gitmeye hazırız.
Buldum, buldum. En başından biliyordum. Ambara bakmayı nasıl akıl edemedim ki? <laughs>
Ne oluyor kös kös? Kenara gel.
İbikli, Tostos amca nerede? Traktör için gerekli parçaları getirdim.
Traktör bozuk değil ki. Hüp hüp. Tostos amca benim kullanmam için buraya bırakmış.
Ama sabah bozuk demişti.
Hüp. Şimdi görürüz bakalım bozuk mu? Hüp. Biliyordum.
Ha?
Çalışacağını biliyordum.
Tostos amca onarmış olmalı.
Hadi gidip tarladakilere yardım edelim.
İşte gidiyoruz.
Ah, oh. İlk denemede böyle aksilikler olması normal.
İşte gidiyoruz. <laughs>
Ne olmuş burada böyle?
Kuzucuk yardım et, kurtar bizi.
Kuzucuk, yardım et.
Ay.
Kuzucuk.
Tıpır, Cikcik, ne oldu size böyle?
Ay.
Yerde gördüklerim çekirdek kabukları mı?
Evet kuzucuk, İbikli'nin dediği gibi bulduğum bütün çekirdekleri çitledim.
Ben de biberleri ipe dizdim.
Bunları İbikli mi söyledi?
Evet ama galiba yanıldık. <laughs> Şaşkın mıyım neyim?
Kuzucuk, sorular bittiyse bizi kurtarmaya ne dersin?
Aa, doğru ya. Beni burada bekleyin. Hemen yardım bulup döneceğim.
Ay. <laughs> Merak etme, fazla uzaklaşamayız.
Sana bozuk olduğunu söylemiştim.
Biraz iyi tarafından bak. Demek ki biz bozmadık.
Biz mi? Ben bir şey yapmadım ki.
Hüp. Nasıl oluyor da sadece ben suçlu oluyorum?
Çocuklar, yardıma ihtiyacım var.
Bizim de yardıma ihtiyacımız var.
Hı? Traktöre ne oldu?
Biz traktörü aldığımızda zaten bozukmuş. Yine de buraya kadar getirmeyi başardım. Üp.
İbikli?
Tamam, tamam. Tostos amca traktörü bizim kullanacağımızı söylemiş.
Hayır, sabah bana bozuk olduğunu söyledi.
Lak Lak bana bundan bahsetmedi.
Lak lak mı?
Evet, seninle konuşmuş. Tarlada çok iş olduğunu, biberlerin top gibi sektirileceğini, çekirdek çitleneceğini, bir de... Hah, hatırladım. İplerin gerileceğini söyledi. Üp.
Bunları Lak Lak'a ben mi söylemişim?
Üf, kim ne demiş, kime demiş, kafam çok karıştı.
Benim de. Kimse kimseyi anlamamış ama bunu başlatan benim.
Duydun mu Kös Kös? Benim bir suçum yok demiştim.
İbikli, nasıl konuşuyorsun öyle?
İbikli haklı Kös Kös. Daha dikkatli olmalıydım.
Neyse, herkes hata yapar. Üp. Şimdi söyleyin bakalım. Traktörü nasıl geri götüreceğiz?
Aa, bilmiyorum. Ama önce Cikcik'le Tıpır'ı kurtarmamız gerekiyor.
Onlara ne oldu ki? Ben sadece ipleri germelerini söylemiştim.
Bu yıl biber kurutma gününü asla unutmayacağız.
Bence de hepsi benim hatam.
Orada öylece beklemek yerine bir şeyler yapacak mısınız?
Yoksa biberlerden önce biz kuruyacağız.
Merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi sizi kurtaracağız.
Moralini bozmak istemem kuzucuk ama bunu nasıl yapmayı düşünüyorsun? Üp.
Merak etme, bir planım var. Ama keşke Lak Lak burada olsaydı.
Heh, biri bana mı seslendi?
Lak Lak tam zamanında. O top da neyin nesi?
Sen istedin ya, buluncaya kadar gezmediğim yer kalmadı.
Ben mi istedim?
Evet. Biberler topla ezilecek, çekirdekler ekilecek, ipler getirilecek demedin mi?
Çekirdekler ekilecek miydi? İbikli bize çitlenecek dedi.
İpler de sadece getirilecekmiş.
Bence benim söylediklerim daha eğlenceli.
İbikli.
İbikli!
Tamam, tamam. Üp. Sadece şakaydı. Üp.
Lak Lak, ben sana böyle demedim ki. Biberler toplanacak, çekirdekleri çıkartılacak, ipler kesilecek, sonra biberler ipe geçirilecek dedim. Neyse, şimdi her şeye baştan başlıyoruz. İlk işimiz Tıpır ve Cikcik'i kurtarmak.
Tamam. Plan nedir?
Ay.
Ben biber kurutma gününü yarına bırakacağız dediğimde sen yarın bırakmayalım anlamışsın.
Evet, her şey böyle başladı. Sonra işler daha da karıştı.
Bazen anlamadığımız sözler işleri karıştırır kuzucuk. İşe başlamadan önce duyduklarımızın doğru olduğundan emin olmamız gerekir. Hı?
Keşke Badem'in söylediklerini iyice dinlemiş olsaydım.
Neyse ki işler sandığımız kadar karışmamış. Gün daha bitmedi. Hepimiz işe koyulursak...
Biber kurutma gününün ilk adımını atabiliriz.
Biber toplamaya başlıyor muyuz?
Ben traktörü tamir ederken siz başlayın. Ama bu kez konuşurken birbirinizi dikkatli dinleyin.
Merak etme Tostos amca. Bu kez hata yapmayacağız.
Neden traktörü tamir etmeye yardım edemiyorum ki? Her zaman eksiklerimizi kapatmak iyidir demiyor muyuz?
Bence o eksikleri kısa zamanda kapatamayacaksın İbikli. <laughs>
Hüp. <laughs> Ne komik kös kös.
Kuzucuk biraz dinlensen artık. Tüm işi bugün bitiremeyiz.
Olmaz Badem. Benim yüzümden yeterince zaman kaybettik. Şimdi telafi etme zamanı.
Haksızlık etme. Kendini böyle suçlaman doğru değil.
Hı? Haksızlık mı? Ben seni hiç suçlamadım ki.
Kendini diyorum, kendini.
<laughs> Gördün mü bak yine yanlış anladım. Hı? Aa, olamaz yine mi? Güldüğünü görüyorum Tıpır.
Ne? Ne oldu ki? Sadece aklıma komik bir şey geldi o kadar. <laughs> Tamamen biberlerle ilgili. Aa, ağzım yandı, çok acıymış. <laughs>